Herkese merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Beni bu video ile tanıyacak olanlar sizler de kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben İlayda, bu kanalda günlük vloglara yer veriyorum. Beni bu video ile tanıyacaksanız ve bu videoyu izlemeye devam edeceksiniz. Çünkü başlıktan da anlaşıldığı gibi beni de araştırarak izlemek istediğim bir konuydu. Ne zaman böyle otursam bilenler bilir. Sizlerle birlikte bir şey konuşuyorum, bir şey paylaşıyorum. Yine o günlerden bir tanesi. Bu arada yani sizlere göstermeyi unuttum. Göstermedim daha doğrusu, daha bugün yaptık. Arden'le şöyle küçük maliyetsiz bir yılbaşı ağacı yaptık. Püsküllü parlak sarmaşıklardan çam ağacının şeklini aldırdım ve Arden'in toplarından çam ağacımızı süslemiş olduk. En yukarıda da benim tokam var. Kurdele tokam. Onu da böyle en başa kurdele şeklinde yapıştırdım. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Çünkü vlogtakiler merak ediyor neyi nasıl yaptığımı ve onlardan habersiz bir şey yaptığımda bazen kızıyorlar. O yüzden bunu da söyleyeyim dedim. Konudan çok sapmadan sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Başlıktan da anlaşıldığı gibi Trendyol online sitesinde yapılan çekilişlerden çekiliş kazandık. Telefon kazandık. Telefonumuzun markası iPhone 14 Pro 1 TB hafızalı olandan. Bunu da sizlerle paylaşmadan başka vloglar da yüklemek istemedim. Öncelikle bu sevincimizi sizlerle paylaşmak istedik. Ve daha sonrasında hemen bu süreci anlatacağım ve çok sıkmadan vlogu kapatmak istiyorum. Biliyorsunuz hani bilmeyenler için de tekrardan bahsetmek isterim. Trendyol denilen bir internet sitesi var. Bilmeyen yoktur ama yine de ben ismini söylemeden geçmek istemedim. Çekilişler var. Araba çekilişi, bisiklet çekilişi, işte telefon çekilişi, tatil, benzinlik, beyaz eşya, aklınıza gelebilecek işte elektrikli süpürge vesaire vesaire bu tarz çekilişler oluyor. Bu çekilişleri cüzi miktarda, hatta 3 liraya, 2 liraya, 1 liraya alabileceğiniz bilet hakları oluyor. Bu biletlerden istediğiniz kadar, istediğiniz bölümden, işte ne diyeyim, istediğiniz bölümden diyeyim, istediğiniz bir şeyden istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Yani gücünüz nereye kadar yetiyorsa kendinize bilet alıyorsunuz. Bu biletlerde aldığınız TL karşılığında sizlere numara veriliyor. Yaklaşık 5-6 haneli bir numara veriliyor. Bunlar sizin biletleriniz oluyor. Bu biletler de kurallı verilen bir bilettir arkadaşlar. Hani böyle gidip de kendiniz seçtiğiniz bir biletler değil. Kuralla size düşen bilet numaraları. Bunlar size düşüyor. Biletlerinizi alıyorsunuz ve çekilişin kazanacağı günü bekliyorsunuz. Çekilişler çekildiği zaman zaten otomatik olarak Milli Piyango Dairesi'nde otomatik olarak çekiliyor. Yani birisi elle falan filan değil. Müdahale edilecek bir şey değil. Otomatik olarak çekiliyor. Kazanamazsanız zaten hani herhangi bir bildirim alamıyorsunuz. Zaten girip kendi sitesinde Kontrol de edebilirsiniz. Eşimden aldım haberi. Gerçi eşim kazanmış oluyor bu çekilişi, ben değil. Ben genellikle başka şeyleri deniyordum. Eşim de genelde arabaları deniyordu ama hep araba deniyoruz. Hadi bu sefer de telefonları deneyelim falan diye niyetlendik ve oldu. Biletlerimizi aldıktan sonra çekilişlerimizin çekildiği gün zaten kazanırsanız direkt size öncelikle bildirim, sonrasında mail olarak sizlerle iletişime geçiriyorlar. Ama mailden önce sizlerin Trendyol çekilişindeki bildirime cevap vermeniz gerekiyor. Çünkü sitesine girdiğinizde size biletlerim, kazandıklarım bölümünden sizin e-postanızı doğrulamanızı, telefon numaranızı istiyor ve daha sonrasında e-postanıza bir mail geliyor. Mailde sizlerden iki tane ıslak imzalı bir belge istiyorlar ve iki tane de göndermeniz gereken belgeler oluyor. Bu belgeleri çıktısını alıyorsunuz. Kendi formunuzu kendiniz dolduruyorsunuz. Kendi el yazınızla. Sonrasında işte bulunduğunuz bölgede kargo hangi kargoysa, çünkü bütün kargolara sanırım hizmetleri var. Bizim burada PTT var. PTT ile gönderim sağladık. Bulunduğunuz bölgede hangi kargo hizmeti varsa onunla birlikte zarflayarak, kahverengi zarflar oluyor biliyorsunuzdur. Hani böyle uzun, böyle özel belgeler için olan bir zarf türü. O kahverengi zarfa koyuyorsunuz. Doldurduktan sonra doğru bir şekilde doldurmanızda fayda var. Çünkü yani elektronik bir şey gelecek, anladınız mı? Yani bunun kıymetini bilmemiz lazım. Biz böyle tekrar tekrar bildiğimiz şeyleri kontrol ettik. O yüzden bayağı bir kontrol ettikten sonra PTT aracılığıyla İstanbul'a gönderdik. Zaten şu an görüyorsunuzdur. Bu belgeleri doldurmuş olduk. Zaten size de eğer kazanırsanız hemen hemen aynı belgeler gelecek. Aynı belgeleri doldurmanızı isteyecekler. Bunları göndermiş olacaksınız. Bu belgeleri gönderdikten sonra belli bir süre bekliyorsunuz. Biz tarih vermek gerekirse 22 Kasım'da belgeler mailimize ulaştı. 25 Kasım'da gönderim sağladık. Araya hafta sonu girdi. Araya hafta sonu girince biraz iş uzadı ama çok da uzamadı. Hani biz birazcık daha uzar diye bekledik. 25 Kasım'da belgelerimizi gönderdik. Dün günlerden ne? 30'u aynen 29 Kasım'da da telefonumuz elimizdeydi. Gerçekten gayet hızlı bir şekilde oldu. Çok da merak ediyorduk. Acaba gerçek mi, gelecek mi, orijinal mi gelecek vesaire diye. Ay, reklama girmesi peki. <laughs> Ve şöyle de doğrulamış olduk. Sizleri de hani kulağınıza küpe etmek istiyoruz. Evet, Trendyol çekilişleri gerçekten doğru ve gerçekten orijinal gönderiyorlar. Çekimimi yeni telefonumla yaptığım için zaten kaliteden de belli oluyor. Eski telefonumdan gerçekten kurtuldum. Bunu da bilenler bilir. Benim iPhone'um bir 64 GB'lı bir telefonumdu ve yıllarca idare etti beni.
<laughs> Haykırmak istiyorum böyle kurtuldum diye. Çünkü dediğim gibi vloglar çekiyordum ve ben telefonla çekiyordum. Sürekli hafızam doluyordu. Sürekli bir sürü alışveriş sitelerini, işte telefon içindeki neler varsa hep siliyordum. YouTube'a video yüklüyordum. Yani kıymetimi öyle ne emeklerle sizlerle birlikte oluyordum. Ama şimdi artık 1 TB hafızayı da donduramam diye düşünüyorum. Yani çok şükür diyorum. <laughs> Gerçekten çok şükür diyorum. Eğer bu telefon çıkmasaydı zaten ben kamera almayı düşünüyordum ama hani bir iki ay daha vardı ama bu tuzu biberi oldu. Gerçekten bize iyi geldi. Darısı başınıza artık. Daha iyileri, daha bir iyi bir şekilde sizlere şansınız gülsün derim. Şimdi dediğim gibi çekimimi telefondan yaptığım için sizlere şu an telefonumu gösteremiyorum ama short videolara kutu açılımı, iPhone 14 Pro kutu açılımını yüklemiş olurum. Ya da Instagram'dan direkt profilimden de görebilirsiniz. Şuraya Instagram kullanıcı adımı da bırakmış olurum. Aynı zamanda YouTube'da da short videolarımda da kutu açılımını görürsünüz oradaki telefonu. Öncelikle şöyle bir PTT kargosuna geliyordu. Şöyle PTT ile gönderdiğim için, pardon, biz PTT ile gönderdik. Kendileri yurt içi kargo ile gönderimini sağladılar. Burada yurt içi kargo yok. Merkezden eşim aldı. Bu şekilde yurt içi kargonun poşetinin içinden geliyor. Yine böyle kutusunda. Sizlerle de yani kutu açılışımı yapmış gibi bir şey oluruz. Dediğim gibi şöyle yine kendi kutusunda geldi. Buradaki şeyleri falan çıkarttım. Tabii ki de içinden telefon çıktı. Her şeyini çıkarttım. Her şeyini de koydum geriye. Ne olur ne olmaz diye. Yani ürünün faturası, şuradaki şeyine dair hiçbir şekilde atmadım. Böyle yine orijinal kutusunda geliyor ve ne kazandıysanız o sizin oluyor. Diğerlerinde de aynı şey sanırım. Çünkü çok araştırdım. Diğer elektronik cihazlarda da aynı şekilde. Arabada nasıl olur bilemem. Ama elektronik cihazlarda aynı şey. Şimdi gelelim ÖTV, KDV durumlarına. Bu konuda da gerçekten hiç şüpheniz olmasın. ÖTV, KDV vesaire bunlar ödeniyor. Yani telefonu almak için siz hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Şunlar hariç. Yani diyelim ki işte kazandınız, çıktı. İşte para ödeyecek miyim acaba, telefon yarısını verecek miyim ya da vergi ödeyecek miyim falan diye düşünüyorsanız şöyle söyleyeyim. Sadece kaç bilet hakkıyla, eğer kaç bilet hakkıyla kazandıysanız o biletin parası artı kargo ücreti. Yani eşim bu telefon çekilişine 5 bilet hakkıyla girmiş. Artı kargo ücreti 35 TL. 5 tane bilet hakkı, 5 tane bilet satın aldığı için de 65 TL. 65 artı 35 eşittir 100 TL. Yani 100 TL'ye 0 iPhone 14 Pro satın almış olduk. Benim diyeceklerim buraya kadar. Sizin aklınıza takılan soru işaretleri, sormak istediğiniz bir şeyler varsa Yorumlarda sorabilirsiniz. Konuyu adapte olduğumuz kadarıyla da cevaplamaya çalışırız, yardımcı olmaya çalışırız. Beni dinlediğiniz için ve buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmadan geçmeyin ve videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalıma abone olursanız bir sonraki videolarda görüşürüz. Şimdiden hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yılda bol bol şansınızın güleceği zamanlarınız olsun. Şimdiden herkese mutlu yıllar.